Ayılar hakkında insanların bilmediği bir şey ne biliyor musunuz? Onların da hayat krizleri oluyor. Hadi bir ayının komik terapi macerasına dalalım. Ormanımızda bir ayı var. Düşünceli düşünceli geziyor. Hayatımı değiştirmem lazım. Belki terapi her şeyi yoluna koymama yardımcı olur. Ama sonra kafasını kaşıyor ve düşünüyor. Bir dakika. Neden lezzetli bal yiyebilecekken terapiye gideyim ki? Ve işte böyle kararını veriyor. Evet, bal olsun. Kocaman bir sırıtışla yapış yapış tatlı bir ziyafete dalıyor. Patilerindeki son bal damlasını da yaladıktan sonra memnun bir şekilde iç çekiyor. Hayatımda her şey yolunda. Bazen arkadaşlar biraz bal ihtiyacınız olan tek terapidir. Tatlı kalın ve gülümsemeye devam edin.